Ülkemize virüsün gelmesiyle birlikte çocukların korkulu rüyası okullar artık bir hayale dönüştü. Her çocuk evde her gün ne zaman okula gidiyoruzu sayarken biz de okullarda ilk öğretim, orta öğretim ve liseyi günlüklerden oluşturup kaydı başlatıyorum.
Öğretmenim, 23 Nisan'da ne tür etkinlikler yapacağız?
Ülkemize virüsün gelmesinden dolayı 23 Nisan etkinlikleri sona erdi çocuğum. Orta öğretim korona günlükleri.
Hocam, 23 Nisan'da okullar tatil olacak mı?
Koronavirüsün ülkemize gelmesi, virüsün ülkemize gelmesiyle birlikte 23 Nisan etkinliklerini evinde kutlayıp tatil <laughs> yapabilirsin. 23 Nisan lise günlükleri.
Hocam, 23 Nisan'da biz gelmiyoruz, haberiniz olsun.
23 Nisan'da değil, Eylül'e kadar gelmiyor oğlum.